Bu şu anki halinde hiçbir şey yok şarkının. Yani sadece altyapıda minik bir şey var.
Olsun olsun, ver hadi.
Ses efektleri, baslar falan.
İyi eğlenceler.
Çok demo yani.
Görüşürüz Selin. Kendine iyi bak.
Teşekkürler.
Demo görüşürüz. Demo 000.
Hadi bir şey demeyeceğiz, hadi yolla. Farkını izle oğlum.
Olay her yeri kadınımın, olay her şey acımasız. Kolay değil, çok asi. Olay kalbimi yakar nasıl, olay geçmişin acıları, olay gözleri bakar nasıl. Pervaneyim, etrafımda yanar tenim, düşmüşüm sana kadın.
Bence bu çok güzel.
Drop mu girdi?
Ses rengin güzelmiş.
Yoktur ya drop.
Ses. Ses.
Hala mı drop? Yok yok ya drop.
Yok yok.
Tamam. Onlar şimdi spamlayacaklar kafalarını göre sürekli drop drop diye. Beğendiniz mi şarkıyı?
Ben beğendim.
Çok beğendik. Ekse niye oradan yazıyorsun? <laughs> Ama şimdi bu... Ay ne biçim laf gördüm ya. Allah Allah. Tövbe tövbe. Modlar mı yetişemiyor? Ne oluyor? <laughs> İğrenç iğrenç şeyler gördüm. <laughs> Chat'i okuyayım dedim de.
Ne gördün? Ha.
Yok, hayatta okumam. <laughs> Şimdi oylamayı atalım bakalım Execute chat'e.
Troll bir arkadaşımız daha vardı. Almayalım mı?
O ha 5.
Beşinci.